Arkadaşlar merhaba, bugün Roblox yani Red Ball meraklıları için Roblox Red Ball oynayacağız arkadaşlar. Ben şu an beşinci seviyedeydim ama sizin için birinci seviyeye geldim. Arkadaşlar Roblox Red Ball ve istediğiniz topu da olabiliyorsunuz arkadaşlar yani. Sega çocuktaki gibi aşamalara geç sonra oradaki hayır. Bakın arkadaşlar burada hemen gideriz. Burada istediğimiz topu olursa hiç topu olamıyoruz nedense. Ben futbol topunu olacağım. Lan futbol topu Roblox'uymuş. Ama sarı top o zaman. Tamam. Şimdi arkadaşlar başlıyoruz oyunumuza. Arkadaşlar bu da normal Red Ball'un şeylerini yapmış. Levellerine benzetmeye çalışmış. Oyun yani güzel, yetmiş iki derecelendirme almış. Yani oyunun derecelendirmesi de fena değil. Oyunda amacımız o tüm bölümlere geçmek herhalde, bilmiyorum. E ben bu kutuyu çıkartabiliyordum. Heh, tamam. Gitme. Gitme. Ne olur gitme. Ne olur. Ne olur beni bırakıp gitme. Gitme. Geri dön. Geri dön. Ne olursun geri dön. Ha. Bu oyuna çok sinirim. Oyun bir de çok sinir bozucu çünkü oyunda bazen kontrolleri kaybediyorsunuz. Bir de oyun benzemiş ha, oyun gerçekçi olmuş. Bir de bu karı kötüler de var arkadaşlar. Acaba ay savaşıdır, mağaradır. Bunlar var mı? Ya da karanlık fabrikadır var mı acaba? Ki ben burayı tekte geçmiştim arkadaşlar. Ne? Arkadaşlar bir de o mağaralar falan filan var mı göreceğiz. Ama vardır. Arkadaşlar bu ikinci seviyeyi benim geçmem lazım, çok kolay. Oh. Kuti. Gel bakalım Kuti. Putin mi? Ben Putin, ben kutuya Kuti dedim. Ben kutuya Kuti dedim. O Putin. O Putin. Ben Putin mi dedim, Kuti mi? Kuti. Ben Kuti dedim. Tamam. Hoppala. Arkadaşlar bir o checkpoint bayrakları var ya. Burada seviye geçme bayrakları. Tamam. Aa!
Oyun tamam. Oyun. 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 Sen bana niye ittirmiyorsun? Neyse neyse ben en son geldiğim beşinci seviye göstereyim size. beşinci seviye burası. Ben neden beşinci seviyeyi size gösterdim? Çünkü oralar şey. Gel bakalım. Oo. Arkadaşlar Red Ball yükleyemiyorsunuz da Roblox'tan Red Ball ya yazıp yükleyebilirsiniz. Yani oynayabilirsiniz. Şimdi sakın futbol ya da şey topla. Oo, boynuzlu. Boynuzlu. Bak boynuzlu. Boynuzlu. Oo. Bir yanımda kalmış zaten. Hoppala. Arkadaşlar bir de eğer Red Ball üçü de istiyorsanız Red Ball üçü de çekeriz. Burada Red Ball üç diye bir şey. Aa, tam gidiyoruz. Helikopter, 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 helikopter. Helikopter, helikopter, kopter, kopter. Hayır. Ya ben burayı biliyorum. Dur, tamam. Hayır gitme. Gel buraya. Gel. Sen ben bunu iteceğim. Uy. Bak sakın düşme. Tamam düşme. Ne olur. Tamam. İt, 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 it. Lan pat bu. Bak pat bu. Oo. Tamam. Uy. Boynuzunun sesi geliyor. Arkadaşlar bir de oyunda bu bosslar varsa yuh yani.
Alo. Ha, ne yapıyorsun anne?
Şimdi.
Günaydın canım.
Bip bip bulu bu bulu bulu
İyi vallahi ne yapayım? Oturuyorum. Sen ne yapıyorsun?
bulu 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 bulu. Arkadaşlar şarkısını söylemeye çalıştım.
İyi afiyet.
Tamam. Gel lan gitme. Gel.
Video çekiyorum şu an.
Gel gel. Tamam.
Ee, çekiyorum yanlış
Arkadaşlar tamam. Bu kutu. Kutu. Tamam şu an yedinci seviyedeyiz.
Böyle yirmiden sonra.
Oo.
İşte bakalım hafta sonu mümkün var yani gelirlerse
Bayağı bir atlamışım. Bu ne? Ha bu şey. Uy. Lan boynuzlu. Uy boynuzlu. Uy. Uy. Uy arkadaşlar.
haberim olmaz. Herhalde söylerler insan bu soğanını.
Söylerler herhalde.
Tamam. Aa şu. Hatırladım. Şu.
Soruyorlar.
Kötüyü öldüren tahta.
Yemezsin kahvaltı yap.
Hayır.
Tamam mı?
Ben orayı nasıl geçemem?
Hadi afiyet olsun.
Ben orayı nasıl geçemem? Hemen hemen.
Sabahları hazır kahvaltı iyiydi ya.
Ben orayı nasıl geçemem? Hemen. Ben oraya ama nasıl geçemiyorum? Nine nine nine.
Sabahleyin bu dokuzda sekizde gittim ye.
Tamam. Aa!
Ye. Ha, tableti on birde açılıyor ya.
Tamam.
Bu haksızlık
Oo. Artık kötü yok.
Ağlıyor, haksızlık. Diğer anneler bırakmaz, okula bırakmıyormuşum.
Ha, hatırladım.
Ben dedim diğer anneler benden.
Şimdi arkadaşlar bunu ben buraya böyle getireceğim.
Hmm.
Bu buradan gidecek.
İşte eve gelince açıldı sanki rengi.
Bu da böyle.
Ne bileyim anne diyor, anne insanın evi gibisi de yokmuş.
Tamam.
Ha, odasına odasına yaptılar.
Şimdi arkadaşlar.
Ha? Ha, aynen öyle. Akşam esiyordu, güzel esiyordu.
Ah. Rüzgar gülü.
İyi tamam o zaman.
Hatırladım rüzgar gülü. Ne bu, neden gitmiyor?
Hadi afiyet olsun. Hadi bay bay.
Hadi git. Arkadaşlar niye gitmiyor? He, anladım. Şimdi Egemen Kaan şöyle yapmıştı arkadaşlar. Şimdi onun beyni iyi çalışıyor. Tamam. Rüzgar gülü. Uy. Dokuzuncu seviyedeyim, tamam. Hı. He. Arkadaşlar o nasıl bir ters köşe trollü ya? Kötü. Kötü gel. Oo, çok korktum. Ha, buradan atlayacaktım. Hatırladım. Bu ne olur yere düşmesin ve bu ağlamasın. Hayır. Yeter. Yeter. Kaç dakika olmuş? sekiz dakika olmuş arkadaşlar.
Git bakalım toy. Top. Bunun adı toy. Yani oyuncak top. Her lev toy sol. Toy sol var ya. Her lev tosloy. Yeter. Arkadaşlar durdurun bir. Şimdi bir de burada devlet tablosunda sizi şey yapan rakipler de olacak burada. Sizi geçen rakipleriniz de olacak. Ne? Tamam, bir şey yok. Ben şu an oyunda birinci ile aynı seviyedeyim. dokuz. Ya abi bu oyun çok gıcık. Oyun insanı gıcık ediyor. Oyunda yer çekim yok. Hı. Tamam. Zıpla. Ya salıncak hatırladım. Bak gitme. Salıncak gidiyor, zıpla. Uy. Düt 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 düt. Du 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 du. Tamam. Onuncu seviyedeyim, pet bu da onda. Bak kötü. Hoppala. Kötü. Kötü. Bak kafana indiririm. Hop indirdim arkadaşlar kafasına. Çünkü bu akıllanmadı. Ya rampa. O rampa ben nasıl zıplayamam? Dip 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 bırı bırı bır bırı bırı bırı. Bırı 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 bırı. Arkadaşlar bu kadar yeter, umarım eğlenmişsindir ve beğenmişsindir. Bir sonraki Roblox Red Ball'da görüşürüz. Bay bay. Yeşil tepeler birazcık zordu çünkü burada oyunda böyle yer çekim falan filan yok gibiydi. Ama oyunu çözeceğim. Bay bay. Umarım tutulur.